Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber V P N açtım ve Roblox oynuyoruz. O kadar bıktım ki. Yani giriyoruz. Çılgın asansör oynuyoruz bu arada. Girdim. Yine her zamanki gibi düştüm. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere hemen girmeliyim. Ama korkuyorum. Ama girmeliyim. Ama korkuyorum. Girsem mi girmesem mi gireyim. Yok, girmeyeceğim. Tamam. Ha, tamam gidelim. Geri gelelim. Gidelim geri gelelim. Arkadaşlar çok yani Roblox'u aşırı özledim. Ve yani şu an Türk olmandan eminim, git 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 git. Işıklar kapandı, geri geldim. Şu an o kadar mutluyum ki V P N açtığıma. Yani V P N'i seviyorum. Roblox'u da seviyorum. V P N'i de seviyorum. Roblox'u Roblox'u seviyorum ama Robux'um yok. E, ve şu an çok aşırı mutluyum. Hemen şöyle açılsana şapşik şey. Açıl, açıl, açıl. Kapı, açıl, kapı, açıl. Açıldı. Tamam. Ne haber? Uzaylı. Hemen yanına gitmeliyim. Ay, gidi gidi gidi. E, of ya. Neyse. Tekrar girmeliyim. Ve uzaylılara tekrar ölmeliyim. <laughs> Çok iyi değil mi? E, uzay. Abi taş yapıyor. Ne yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Ya. Evet arkadaşlar, yani şu an aşırı ama aşırı gıcık oldum uzaylılara. Kardeşim. Aa, tamam. Düşmedim bu sefer. Evet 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 devam ediyoruz. Devam ki devam ki devam ki. Devam ki devam ki devam ki. Arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki V P N açtığıma, hala çok mutluyum V P N açtığıma. V P N açtığıma mutluyum. Ve linçlemeyin lütfen, sesim böyle benim. Lütfen linçlemeyelim beni. Tamam, devam ediyoruz. Ee, açılsana be kapı. Ee, bekle, tamam açıldı, gidiyoruz. Burada ses gibi bir şey vardı galiba. Işık gibi bir şey vardı burada. Neyse geri dönelim. Geri, neyse. Şu bakıyoruz. Ee, ya da gitmesem mi? Dönsem mi? Git, gitsem mi gitmesem mi? Gitsem mi gitmesem mi? Gideceğim. Bak burada. Ah tamam, gideceğim. Işık var burada. Hemen bakıyoruz. Işık. Ne haber? Ses geldi. Geri dönelim.
Ee, tamam. Başlatıyorum. İlk, e, ilk sticker'dı. Neyse, hadi bay bay arkadaşlar. Hepinize çok öpüyorum. Bye.